Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Bu adamın kanalına üye olun. Bu adam iyi bir adam.
Allah razı olsun abi. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Tavuk pazarına geldik. Videomuzu çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İçeride görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekime başlayalım.
Rahat. Ama yani Mehmet hoş geldin.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi sağ ol, sen
Hayırdır? Buraya mı geçtin?
Ya geldim.
Tezgah orada mı?
Biraz geç, geç kaldım.
Ne yapıyorsun?
He.
Ne yapayım be?
Buraya geçtim.
Pazardayım.
Buraya geçtin ha.
He, olsun. İlk giriş.
Hayırlısı olsun abi.
Bak ilk girer girmez beni.
Ha, aynen.
Aynen öyle abi ya. Şaşırdım ben de.
Buradayız buradayız.
Nasıl gidiyor?
Ha, tamam.
Allah iyilik versin abi.
Biri daha sipariş verdi.
Allah iyilik versin abi.
A T, A T M var mı buralarda abi?
Var, yukarıda var.
Nerede abi yukarıda?
Mehmet abi, bunlar golden fish mi?
Kapıdan yukarı.
Ee, ne kadar oluyor takım abi?
Ha, İban'la da yolla.
Takım ne kadar oluyor?
İki tane bir dişi bir erkek versene bana.
Ha yok. Alır.
Bunlar yavru mu daha?
Tamam.
Bunlar yavru mu daha? Değil mi?
Dişi erkek.
O işin uzmanı orada. Ben değilim.
Bak şu alttaki kırmızı kafalı erkek.
Tamam, o kesin belli zaten de dişi işte.
Tamam mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi? O yavru değil ha.
Yok şeyde genç kuş ama ya.
Genç kuş.
Aha.
Tamam
Yavru değil ama.
Bak şu da dişi.
işte sen bana.
Şu sarı var ya. Bak bu dişi tüyü geliyor.
Ha, o benim.
Bak bu da dişi büyük bir ihtimal. Şu var ya. Nerede miydi?
Mehmet abi fiyatlar ne oluyor kanaryalarda?
yüz elli liradan baş.
yüz elliden başlıyor. Kaça kadar var?
dört yüze kadar.
dört yüze kadar.
O erkek.
Arkadaşlar kanaryalara bakın şöyle. yüz elliden başlıyor, dört yüze kadar kuş var yani burada.
Mehmet abi kutu.
Şu ne?
Evet arkadaşlar.
Alttakine.
Mehmet abi hayırlı işler.
Abi var mı benim?
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Gel çay içelim.
Görüşürüz abi. Selamünaleyküm. Takım mı bu?
Yok dişi.
İkisi de dişi. Fiyat ne? iki yüz. Evet arkadaşlar. Suriyeliler bu işi yapıyor arkadaşlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bunlar da sizin mi?
Bizim de.
كل ما عتقت.
Getiriyorum baba.
Selamünaleyküm. Nail abi hayırlı işler.
Ama
Bunlar da mı senin?
He he abi.
Bunlar da mısın?
Onun onun ha, Nail abi.
Nail abi.
هاي مستعمل أكثر.
Vay be. Ee, bunlar şey.
Ben öyle şey değilim. Ben öyle şey değilim. Öyle bir tane kuş
Bak bir şey alacağın zaman buradan al. Ben aldım beş altı tane. beş altı tane kafes aldım. Hepsi çok güzel. Ben memnunum yani.
Burada burada. Burada abi.
Bölseydin ya. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? He, çekiyoruz ya. Birazdan geleceğim oraya. İyi abi, seni sormalı. Nasıl gidiyor? Var mı satış? Salmalar ne kadar? Abi bir tane bana ayırsana. Bir tane arkaya ayır. Yani fiyatı...
yüz lira abi.
Bedava.
Kalmadı. Yavaş. Üstünü biz kapatmadım aslında. Hani giderken şey yaparız diye.
He. Tamam abi.
Onun kapalı mesela.
Sen bir tane ayır abi bana ya.
Tamam al şunu ayırdım. Üstünü kapatmadım.
Ayır, ayır da.
Kapatmıyorsan kapatayım öyle götüreyim.
Bugün de şansıma var ya. Şey almamışım yanıma. Tamam bunu şey yaparım, veririm abi. <coughs>
Bunu hani katlıyorsun ya. Katlarken hani üstü çıkıyor koydum sana ki katlarsın hani.
Ee, katlanıyor değil mi o?
Öyle götür. He, öyle yatsılaşıyor.
Vay be. Güzelmiş ya.
Öyle de götürmek istiyorsan takarız.
Fiyatı bedava abi ya.
Yumurta zaten ama.
Uygun ya. Nail abi fiyatlar ne?
Abi bunun da şeyi yok.
iki yüz lira.
Hacı abi teşekkür ederim.
Evet. Arkadaşlar Nail abimiz yine burada. Her zamanki gibi. Seni çekeceğim de arkada şeyler var ya. Ee, nerede? Nasılsın dayı? İyisin.
İyiyim sağ ol sen.
Allah. Nail abi ben devam edeyim. Gelirim yanına.
Kaçıyor muyuz?
Satılık mı? Fiyat ne? Satılık mı?
Yok abi.
Aldın mı? Kaça aldın?
Valla yüz elli.
iki yüz elli.
yüz elli.
yüz elli. İyi. Güzeller.
Bir kişi şimdi geldi iki yüz elli verdi, vermedi.
He. İyi, verme boş. Besle.
Bunlar şimdi hazır yani.
Yumurtlar değil mi? Görüşürüz.
Eyvallah.
Allah'a emanet.
Orada var ha.
Tamam.
Dayı kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nasılsın abi, iyisin? İyi çok şükür. Abim jumbolar ne kadar oluyor? Şov jumbo. beş yüz. Takım beş yüz arkadaşlar. Fiyat da uygun. Bakın şöyle.
Bizim YouTube'çu abimiz geldi.
Burada da var aynı şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kuşlar güzel. Evet. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Nasılsın abi, iyisin?
Allah razı olsun. Sen de iyisin.
İyi çok şükür. Getirmişsin yine.
Yine getirdik.
Geçen hafta burada mıydın?
Buradaydık.
He, buradaydım. Konuşmuştuk gerçi. Ya. Unutkanlık başladı bizde ya.
Evet.
Fiyatlar ne oluyor dayı?
Fiyatlar değişiyor ya. elli liradan başlıyor. yüz elli liraya kadar var.
He, yüz elliye kadar var.
Jumbo kripler var.
He.
Bak Japonesler var.
Japonlar. Evet.
Onlar da krip. Yani orijinal değil de.
Evet.
Beyefendininkiler orijinal.
Aynen aynen. Güzel kuşlar ya.
Aha. Parasına göre kuş.
Tabii tabii.
Bu arada seni de takip ediyoruz.
Allah razı olsun dayı.
Başarıların devamını diliyorum.
Allah razı olsun.
Her geçen gün daha iyi gidiyor.
İnşallah inşallah. Daha iyi oluruz inşallah.
Evet, daha da iyi olacak.
Engellemeler oluyor ama inşallah daha iyi olacak.
Evet. İyi çekimler. Kolay gelsin.
Sağ ol dayı. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam hocam, hoş geldin tekrardan.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Çok şükür vallahi iyi diyelim, iyi olsun. Satışlar yok ama böyle bekliyoruz.
Olacak inşallah ya.
İnşallah inşallah. Böyle gördüğün gibi altlarında yavruları olan takımlarım.
Ee,
Hem burada yavruları var hem burada var. Şöyle mesela gösterebilirim.
ee, uçmasınlar ha. Bunların hepsi yavru mu ya?
Hep, bak, buradakilerin hepsi gördüğün gibi yavru.
Ey maşallah.
Kendi yavruları.
Birisi sıkıştı ya oraya.
Anne Allah.
Dur dur. Heh. Dur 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 dur.
Anne kendi hoppa durmuyorlar ki.
Heh, şimdi kapat. Tamam.
Kendi damızlık kuşlarım, kendi damızlık yavrularım.
<coughs> Hangiler anne baba oluyor bunlarda?
Sarı anne, babaydı. İçeri giren büyük yeşil de anneydi.
Ee,
Bunlardan da şöyle var.
her renk veriyorlar ha.
Tabii tabii.
Anne mavi, beyaz olan baba.
Ee,
Şöyle gördüğün gibi.
oy maşallah.
Bunlar da kendi yavruları.
Ee, bunlar yavrularla beraber kaç lira diyor?
Ben yavrularla birlikte bu takıma bin lira diyorum. Bu takıma bin iki yüz lira diyorum.
Ee, altı yedi tane yavru var.
yedi yavru anne baba dahil bin lira.
Evet.
Yani daha yavruların, e, yavrularla anneyi hesapladığın zaman tanesi seksen liraya gelmiş oluyor.
Evet. İyi de bakıyorlar yani.
Yok, e, şey değil. Kendi damızlık kuşlarım. Herhangi bir şey değil.
Hmm.
Zaten anneleri orijinal İngiliz.
He.
Baba da orijinal Çek.
Çek ya.
Çek. Çekler çok iyi anlaşıyorlar.
Anlaşabiliyorlar mı?
Bu ikinci ağız yavruları.
Yani biri İngiliz, biri Çek mi?
Aynen, aynen.
Sıkıntı yok yani.
Yani kendi ikinci ağız yavru aldığım kuşlar.
He.
Mavi de.
Bu tarafta mı senin?
Bu tarafta benim.
He, burada ne oluyor fiyat?
Burada da fiyatlar yetmişten başlıyor. iki yüz iki yüz elli arası gidiyor.
He. Evet.
Yani kendi evimde üretici.
Evet. Maşallah maşallah.
Yani altmış tane yakın şu an muhabbet kuşu var evimde.
Var ha.
Var.
Evde rahat oluyor mu?
Vallahi evde rahat.
Yengeyle kavga tabii.
Fena.
Biz iki tane aldık, baş edemedik, verdik yani.
Yani hocam iki taneyle sen baş edemediysen bir de benim halimi düşün.
Biz altmış tane
altmış tane kuş bir sabah ezanında, yani ezan okumasıyla bunların ötmesi bir oluyor.
başlıyor yani.
Susturamıyorsun.
<laughs>
Üzerlerini de örtmeye kıyamıyorum. Çünkü aç kalacaklar diye.
Değil mi?
Altlarında kendi yavruları, yumurtaları olduğu için kıyamıyorum üstlerini.
Evet.
Apartmanda da zor oluyor.
Ama yenge de hak...
Tabii sakin gece gece çalışıp da gündüz uyumak isteyen aileler olduğu için hani çıkarmaya çalışıyorum.
Yen... Tabii tabii. Peki bir dükkan tutsan?
Yok hocam, şu an dükkan en kötü elli metrekarelik bir dükkana üç milyar ile dört milyar arası bir fiyat istiyorlar.
Dükkan. Aynen. Değil mi?
Benim oturduğum semte var. yetmiş beş metrekarelik bir dükkan var.
Semt neresi?
Cengiz Topel, Yeşilpınar civarında oturuyorum ben.
Tamam tamam.
altmış altmış beş metrekarelik bir dükkan sordum. altı bin lira kira dedi bana. Şimdi ben altı bin lira ona mı yetiştireyim?
Yem mi yetiştireyim?
Elektriğine mi yetiştireyim? Bunların iki yüz elli milyonluk normal geçen sene aldığım yirmi beş kiloluk yemi şu an dört yüz seksen dört yüz doksan arası fiyat değişiyor.
beş yüz lira.
beş yüz lira. O yemlerine mi yetişeyim?
Evet evet.
Ancak bu şekilde kendimi Fatih Güler.
İsim neydi senin? Fatih. Soy isim? Fatih Güler.
Fatih Güler.
Evet.
Yani her zaman da bekleriz. Yardımcı ol-, olurum.
N- numaranı söyler misin bize?
Gel, e, gelecek. Tabii sıfır beş yüz elli üç sıfır seksen üç on dört doksan bir.
Evet. Ee, on dört doksan bir.
Aynen.
Fatih.
Her zaman beklerim yani herhangi bir kuşa ihtiyacı olan.
Fatih. Yeşilpınar Cengiz Topel Mahallesi'nde.
Aynen. Akşemsettin Mahallesi, Selim Paşa Sokak diye.
Biz de Kazım Karabekir'deyiz ya.
Ha sen e, su deposu tarafında kal.
Aşağıdayım. He he aynen.
Yakınsın hocam bana.
Yakınız ya.
Geçen hafta da gelmiştin hatta ben ondan şey yaptım o yüzden.
Aynen aynen. Aynen. Her hafta çekiyoruz burayı.
Yok Allah utandırmasın. Dilerim Allah senin bu yürüdüğün yolda sana kaza bela vermeden hakkında hayırlısını ver.
Amin amin. Allah razı olsun Fatih kardeşim. Hayırlısı abi. İnşallah sen de bol yavrular alıp satarsın.
Valla gözüm. İnşallah inşallah.
Facebook'ta da satıyorsun herhalde. Facebook'tan.
Facebook'tan da satıyorum ama e, Facebook'tan şöyle söyleyeyim. E, bazı kişiler diyeyim. Bazı kişiler yüzünden internet üzeri alışveriş şeylerimiz bayağı bir çöküşe uğruyor.
Kötü şey oluyor. Evet evet.
Çünkü insanlar artık güvenemiyor.
Evet.
Güven e, yetersizliği yaşıyor.
Aynen.
Buradan diyelim başka bir memleketten sipariş veriyor arkadaşım biri. E, ne yapıyor? İstediği kuşlar yerine bilmediği, anlamadığı cinsi değişik şeyler geliyor.
Aynen. Evet.
Onlar yüzünden biz artık yani böyle bir tedirginde kalıyoruz.
İnşallah iyi olur ya.
İnşallah hocam inşallah.
Allah insanlara akıl fikir versin yani.
Amin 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 inşallah.
Peki hayırlı işler Fatih kardeşim. Allah'a emanet.
Başımla beraber Allah'a emanet ol.
Hadi kendine iyi bak.
Sağ olasın hocam.
Hadi görüşürüz.
Ne oldu melezi
Ey maşallah.
Amcam nereye gitti?
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Ee, bülbül ötümlü.
Oturuyor işte bir
Ee, fiyat ne dayı bunda? Fiyatı ne?
Ya dört yüz elli istiyordum da bir arkadaşa dört yüze bıraktım. Alacaksa sana dört yüze vereyim.
Ee, dört yüz lira. Maşallah.
Bu pazarda böyle bir tane daha eğer bul getir koy buraya öten kuş.
Yok yok görmedik dayı.
Ne diyeyim?
O yüzden güzel yani.
Ya ben yurt dışına çıkacağım doğrudan.
Erkek değil mi bu?
Erkek erkek olmayan kuş ötmez.
Ötmez değil mi? Bülbül ötümlü değil yani.
Tabii tabii tabii. Öten kuş erkektir. Onun için kuş alırken bunu alalım onu. Kuş alırken öterken alın.
Öter ki.
Tamam, garanti.
Hmm. dört yüz lira da bir şey değilmiş dayı yani.
Ya değil tabii canım ya. Ben, ben bunu alırken yüz dolar verdim ya.
Değil mi?
altı aylık yavruyken yüz dolar verdim. Bunlar cins kuş. Yani bir amca var yaşlı çok meraklı. Ondan aldım. O böyle özel şey yapar. Yani meraklara yetiştirir satar. Ben ondan aldım ya.
Evet.
Ya bakacak kimse olsa gene ben vermem bunu da. Yok kimse bakacak.
Ee, bakacak kimse.
Kanarya çünkü bakım ister.
Biz de çekim yapıyoruz dayı. Video YouTube'a atıyoruz. Burada çekim yapıyoruz.
He.
Oradan. Dayı hayırlı işler. Kendine iyi bak. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
İşte diyorum ya sana. Alayım abi. Ee, ay o alacak zaten. O da ona kanarya versin iki yüz elli. Adamın gönlü olacak.
Oğlum.
Abi nasılsın? İyisin inşallah. Bunların cinsi ne abi? Kanarya mı bu da?
Tabii tabii şey e, küçük olan fansi.
Fanse. He. Büyük olan ne oluyor?
Büyük olan kırık.
Kırık.
Agat kırık.
He. Renkleri de değişik böyle.
Çok hoş.
Hı. Hı. Bunların fiyat ne oluyor abi?
Onlardaki fiyatlar yüz yetmiş beş lira.
Takım.
Tane.
Tane. Tane yüz yetmiş beş. Bunlar ötüm mü renk mi?
Ötü.
Ötüm değil mi? Hmm.
Büyüğü ötü.
Dayı bir tane getirmiş kanarya da.
Büyüğü ötü. E, küçüğü de bakıcı kuş diye geçiyor. Yani kümeslerde yavru baktırmak için yani olmazsa olmaz dediğimiz
Yani güvercin kümeslerinde posta. Bunda
Kanaryalarda da fansi.
he, pansa.
Evet. dört yüz elli lira.
dört yüz elli lira da. Evet arkadaşlar. Sultanlara bakın şöyle. dört yüz elli lira. Abimizin kuşları. Kuşlar güzel arkadaşlar.
Yavruları var ama
Evet arkadaşlar devam edelim. Abim hayırlı işler.
eyvallah.
Görüşürüz abi. Sağ olasın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Var mı hareket?
İdare ediyor abi.
Ee, fiyatlar ne oluyor muhabbetlerde?
Fiyatlar değişiyor abi kuşuna göre. yetmiş beşten başlıyor. Rainbow var yüz elli lira.
Ee, evet arkadaşlar renk renk muhabbetler var burada da. Kuşlar güzel.
Rainbow dediği de şu abi.
Ee, yüz elli lira değil mi şunun fiyatı?
Kırmızı kırmızı göz kremiye var. O da yüz lira abi.
Ee, hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abim, sağ olasın.
Sağ olasın. Mehmet Yege. Kolay gelsin.
Pazarları gezdim.
Evet. Geziyoruz abi.
Bir biri daha var, İzmir pazarını geziyor.
Ya biz gidemiyoruz oralara ya. Vakit bulamıyoruz ki abi. Bir gün geçeceğim oraya da.
Onu takip ediyorum. Onu takip ediyorum ya.
Ee, fiyatlar ne oluyor abi bunlarda?
iki yüz liradan başlıyor, beş yüze kadar gidiyor.
iki yüzden beş yüze kadar. Ee, güzel kuşlar. Şöyle bakın arkadaşlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, tavukları çekelim yavaş yavaş. Şöyle geçelim.
Ben abi oğlum bunu diyorum.
Evet. Şöyle çekelim arkadaşlar. Bakın şöyle.
Bunların yavruları abi altmış lira. Onlar. E buradan buraya atıyor kafasını, buradan şey yapıyor, ona yapıyor, o ondan yapıyor.
T G F, M G F, I G F'de ben şey
Evet arkadaşlar. Civcivler var. elli altmış lira. Fiyatlar değişiyor.
otuz kırk tane var. Zaten yirmi tanesi falan şey damızlık, gerisi uçak.
Evet arkadaşlar, geçelim şöyle.
Hadi ucuz eşofman üstü var ucuz.
Belki öbür adam ondan gitti aldı orada bunları.
Mehmet abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Kuluçkayı Kuluçkanın üzerinde öldü.
Hayırlı işler.
İki gün sonra
Bak keklik gibi Denizli tavuğumuz var.
Vallahi ya. Ne bu cinsi ne?
Denizli.
Denizli mi?
Denizli.
Vay be.
Allah'tan tavuk var, Türkiye gelmiş tavuğu yatırmış.
Evet arkadaşlar, Denizli tavuğu.
Ne keklik hayvanlar. Yok yok.
Erkeği yok mu?
Erkeği durmuyor, satılıyor, hemen satılıyor.
Demek senin meraklı bakıyor abi.
Satılıyor ya.
Evet.
Sen nerede bakıyorsun? Ben Fatih'teyim. Burada yakında. Yalova'da benim bahçem var, bahçem var.
Dişisi olması önemli ya. Dişi olacak ki yanında yumurtlasınlar.
Allah Allah.
Bunun cinsi ne oluyor?
Bu Brahma.
Ben de Şenköy'deyim.
He, bırakma. Fiyatlar ne oluyor Mehmet abi?
Kocadere var ya, Kocadere'nin şey var.
Pataklar seksen lira.
seksen lira.
Orada bir bahçem var.
Kırmızılar seksen lira.
Kocadere güzel. Kocadere biz orada yemeğe falan gidiyoruz.
Köy horozlarımız var yüz yetmiş, yüz elli değişiyor.
He, yüz yetmiş yüz elli.
Anladım.
Bu taraf?
Bu taraf yetmiş beş seksen arası.
He.
Ver gelsin, ver gelsin.
Ben de merak. Var bende otuz kırk.
Ali abi bitirmişsin ya.
Abi müşterimiz güzel.
Bugün yine aldım beş tane daha.
Değil mi?
Şu ufak pelikan var ya, onlardan aldım.
Tavuklarımız da güzel.
Seni tanımayan yok artık ya Türkiye'de.
Abi öyle aldık yani.
Türkiye'de seni tanımayan yok.
Şu anda senin adını verdiler, geldiler yani.
Allah razı olsun abi.
Bundan aldılar. Vallahi senin adını verdiler abi.
He, Allah razı olsun abi.
Abi sıkıntımız yok Allah'a şükür olsun.
Rabbim kazanç versin de abi.
Rabbim güzel herkese abi. Şimdi yani şöyle bir şey var.
Ya mutlu olalım da abi, gerisi hikaye ya.
Dürüstlük hazinedir biliyor musun?
Evet.
İnsanlar geldiği zaman her gün kesiliyor, temizleniyor, yine veriliyor zaten.
O güzel.
Aynı sözümüzün erindeyiz yani.
Güzel abi.
Yani değişmiyor abi bizde.
Kazanç. Rabbim bol bereket versin abi.
Amin amin, Allah razı olsun abi.
Hindi getirmişsin abi.
He, hindi de var abi.
Ne kadar hindi acaba?
Hindi abi beş yüz lira diyorum.
beş yüz lira.
Hı hı.
Ee,
Köy horozlarım var.
evet.
Sandalye var, şeyler var yani var da var abi.
Alo.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle yetmiş beş seksen lira.
Ha.
Öbür taraf da aynı seksen lira. Burada da fiyatlar yüz lira.
Oğlum az, kep, az kepçe az mayones koy. Turşu biberi tavuklu olsun. Bir de ayran al, bir de köftesi iki tane köfte al.
Evet. Hindi var beş yüz lira arkadaşlar.
Evet evet. Hindimiz beş lira.
Et, etçiller de az kalmış arkadaşlar.
Ha. Verdim şimdi verdim.
Verdin değil mi?
Verdim şimdi şu anda verdim, dört tane kaldı.
Bunlar da biter bugün abi.
Biter burada, bir kalmaz abi.
Evet.
Yarın inşallah yarın.
Burada kalmaz mı?
Yarın.
Yarın açıksın.
Her gün açayım abi, her gün her gün her gün her gün.
Her gün açıksın. Evet evet.
Her gün Mehmet abi açız.
Evet.
Biliyorsun kesim yerimiz var, şeyimiz var, temizletiyoruz.
Evet evet. Arkadaşlar temizletip burada Ali abim size pişirir yersiniz yani. Burada
Evet evet her zaman için. Mangalım var, her şeyim var.
keyif yapmak isteyen gelsin yani.
Gelsinler abi. Eve de gönderiyoruz, kendi evlerine de götürüyorlar.
Evet.
Gelsinler, sıkıntı yok abi.
Aynen öyle.
Parası olmayan da gelsin yalnız. Parasız öyle bir şey yok.
Ee,
İnsanlar aç kalmasın.
canı çeken gelsin yani.
Ha gelsin abi.
Aynen öyle.
Bize gelsin abi. Tanımak istiyorlar.
Ali abi var mı bir isteğin?
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Senin bir isteğin varsa söyleyeceksin.
Allah razı olsun abi. Yok, kendine iyi bak.
Saygılar sunuyorum abi.
Bıldırcınları bitirmişsin.
Bıldırcına getirmedik.
Getirmedin mi?
Bitti çünkü. Bu hafta da yoktu yani.
Ee, sen her şeyi getiriyorsun abi. Denizli de var orada.
Var var, onlar da benim. Hep benim.
Denizli tavuğu.
Hep onlar da benim.
O kesin değil.
Deniz yumurtası için evet.
O yumurtlaması için. Ee, değil mi?
Ama isteyen kesiyor da yani, sıkıntı yok. Tabii.
Erkekleri yok.
Var canım, onları sattık vardı ya. Satılıyor gidiyor.
Vay be.
Vallahi gidiyor abi.
Abi Türkiye'nin her yerinden geliyor gidiyor.
Yani Allah'a şükürler olsun abi.
Ee,
Yani insanlar yesin Mehmet abi yani.
aynen öyle.
Fakir fukara şey yapmasın.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, Ali abimizle kapatıyoruz videoyu.
Evet, saygılar sunuyorum. Herkese saygılar, saygılar sunuyorum.
Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için video çekiyoruz.
Arkadaşlar şurayı bir boşaltalım, bir girelim bakalım.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.